Merhabalar, ben Metin Altuğ. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. 2 senedir radyo iletişimde çalışmaktayım. 1993'ten beri İstanbul Üniversitesi öğrencilerine hizmet vermekte. Eğitim öğretim alanında, canlı yayın alanında öğretici, eğitici, eğlendirici programlar yapmakta. Canlı yayınlarımız bulunmakta. 1993'te aslında FM bandından, FM 103 bandından canlı yayın yapıyorlar. Ama ondan sonrasında biz artık internet radyoculuğu üzerinden canlı yayın yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarımızın konukları, müzisyenler, akademisyenler gibi kişileri ağırlıyoruz. Onun dışında bant yayınlarımız var. Ben burada İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyosu çalışanı olarak program öncesi hazırlıkları programcı arkadaşlarımıza sunuyoruz. Program öncesi onlara yardım ediyoruz, hazırlıklar yapıyoruz. Onun dışında ses kayıtları alıyoruz. Ses kurgusu, ses montajı yapıyoruz. İşe girmeden önce, sektöre atılmadan önce burada aldığımız eğitim benim için ve tüm öğrenciler için aslında çok önemli.